Mayura, Mayura. Ağlama. Ne olduysa oldu. Lütfen ağlama. Lütfen canım ağlama.
<laughs> Omkar. Lütfen. Lütfen. Babamın söyledikleriyle kendini kötü hissetme canım. Babam benim için endişelenmiş sadece. Yoksa inan bana öyle bir şey yapacak biri değil. Omkar, gerçekten özür dilerim.
Şşş, Mayura. Babam sadece senin için endişelendi. Çünkü seni çok seviyor canım. İşte bu yüzden. Onun yaptıklarına alınmıyor. Bunu sevgisinden yaptı. Seni ağlatan kişiyi eğer bana kalsa sonsuza dek senden uzak tutarım canım.
Rinku ve Sonu'nun başına gelenler tamamen yanlıştı amca. Güven bana. Tüm bunların arkasında kimin olduğunu bulmaya çalışacağım. Söz veriyorum.
Şimdi gidiyorum. Benim bunu düşünmem gerekiyor oğlum. Yalnız kalmam gerek.
Bunu kim yaptı? Düğün videosu. Telefonum mahvoldu.
Bu yaptığın hataydı oğlum. Omkar bizim damadımız, ondan şüphe etmemeliydin. Mayura'nın devreye girmesi bence en doğru karar olmuş oğlum. Torunum akıllıdır.
Sen neyin yanlış, neyin doğru olduğunu bilmeden neden o eve gittin ki? Peki onun evliliği bozulursa mutlu mu olacaksın? Küçük kızım mutlu. Ve sen onların evliliğinin bozulmasına izin verme canım.
Bu benim fikrim ama... Evet.
Annem. Annemden sesli mesaj.
Nasılsın güzel kızım? Hı? Omkar damadım iyi mi? Düğün sonrası törenlerini eksiksiz yapıyorsunuz değil mi canım? Hı? Baban da çok iyi. Her şey çok iyi olacak.
Güldüğüne göre her şey yolunda herhalde.
Omkar canım. Umuyorum babamın sözlerini ciddiye almamışsındır.
Ona kızgın değilim. Bu da senin yüzünden canım.
Omkar dur. Daha henüz hazır değilim. Tören için geç kalmamalıyım. Baksana. Kızarıklık da kalmadı. İz bile kalmadı.
Bir daha olmasına izin vermem.
Sen bana böyle bakmaya devam edecek misin? Unutma, sen mermer kralısın. İşin ya da herhangi bir toplantın yok mu?
Benim en önemli işim sadece sensin. Evet, bir toplantım var. Bugünkü yüz gösterme töreni başladığında ben de şirkete gideceğim. İçim hiç rahat değil. Aslında seni bırakıp hiçbir yere gitmek istemiyorum.
Sada.
Çok güzelsin.
<clears throat> Omkar sen toplantıya geç kalacaksın. İstersen hemen git.
Pekala. Demek bana emir vermeye de başladınız hanımefendi.
<laughs> Ne de olsa ben Mermer Kralı'nın karısıyım. Buna hakkım vardır herhalde.
Evet, ben senin kocanım. Bir koca olarak bunları hak ediyorum.
Seni bulduğum için çok şanslıyım. Hem de çok.
Aslında ben daha şanslıyım.
Mayura gelin.
Geliyorum anne.
Her şey iyi olacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.